Arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapmayacağız. <laughs> Bugün sizlere sınavdan önce yapmanız gereken, e, kuralları, fikirleri söyleyeceğim. Bunu kendim araştırdım ve size sunmak istedim. Hazır sınavlarda geliyorken işte liselere giriş sınavıdır. Sonra belki üniversitede okuyorsunuzdur, vize sınavlarınız vardır, final ya da üniversite sınavına hazırlanıyorsunuzdur. Onlar hakkında kısa bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Kısa değil de işte birkaç şey. Aslında siz bunu biliyorsunuz ama ben yine de hatırlatmış olayım istedim. Hatırlatmış gibi, hatırlatmış olayım. Cümleyi toparlayamadım. Şimdi bazı insanlar böyle güne olumsuz düşüncelerle başlıyor. Mesela ben sınavımı kazanamayacağım. Sınavım çok kötü geçecek. Yani bu sınav çok zor. İşte girmesem olur mu? Bilmem ne. Yani kendinizi sürekli strese sokuyorsunuz. İşte bunu yapmamanız lazımmış. Daha doğrusu lazım. Herkes biliyor ama yine de söylemek istedim bunu. Şöyle de çıkarttım <laughs> arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere okuyacağım. Hayatımızda hep olumlu düşünce, hiç olumlu düşünceye yer vermiyoruz maalesef. Oysa pozitif düşünce pek çok zorluğun üstesinden gelebilmeyi kolaylaştırır. Aynen öyle. Olumsuz düşüncelerle karamsar geçirdiğimiz zaman çok fazla. Sınava hazırlık sürecinde olumsuzluğa odaklamak, odaklanmak yerine olumlu düşüncelere zaman ayırmak lazım. Mesela sınav çok zor, yeterince zamanım yok, çok fazla konu var gibi olumsuz düşünceler yerine başarılı olmak için yapmam gerekenleri biliyorum. Düzenli çalışmam lazım. Zamanımı verimli kullanacağım. Ben de başarılı olurum gibi olumlu düşüncelere yer verilmeli. Sınav sabahı da özellikle sınav anında da bu olumlu düşünceleri tekrar etmekte fayda var. Fakat bu sefer olumlu düşünceler sınavda başarılı oldum, sınavım çok iyi geçti. Zaman çok, zamanı çok verimli kullanacağım, kullanacağım şeklinde veya kullandım şeklinde. Bu sayede olmalı ki bu sayede zihnimiz başarılı olacağımıza indekslenmiş olsun ve zihin sürekli bunu, bunu Yani zihninizde bu yer etmiş olsun. Mesela sınavım çok güzel geçti. Ee, çok iyi çaba sarf ettim. Sonucum çok güzel gelecek şeklinde de e, kendinizi telkin edebilirsiniz. Ama olumsuzluk yok. Her zaman olumlu. İhtiyaçlarınızın listesini tutun. Sınav salonunu önceden ziyaret edin. Her yıl pek çok öğrenci bir sürü sınava giriyor. Bunun için de önce sınava katılma haklarını, e, sınav kimliklerini işte salonlar, e, sınav kimliklerini unutuyor, salonlarını unutuyorlar ve bunun bu yüzden de sürekli e, sınava geç kalıyorlar ve kaçırıyorlar arkadaşlar. Bunu ben çok görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur televizyonlarda veya internette okuyorsunuzdur. Bir anlık bir dalgınlığın ihmali sonucunda yaşanan kayıp oldukça büyük. Geç kalmanın veya bir şeyleri unutmanın önemli nedeni sınavdan önce ihtiyaçları belirlemiyoruz. İşte sınav günü neye ihtiyacımız olacak? Mesela sınav salonunu bir gün önceden ziyaret etmek. Sınav günü oluşacak trafiği de göz önünde bulundurmakta fayda var. Mesel, mesafe ve trafikte planlanarak, planlanarak bir yolculuk süreci belirlenmeli. Evden bu süreye göre çıkılmalı. Sınav giriş belge, belgesi, kimlik gibi gerekli evrak ve eşyalar erkenden hazırlanmalı. Sınav sabahı kontrol etmek için temiz bir çek listesi yapılmalı. Sınav günü evden çıkmadan bu liste kontrol edilmeli. Mesela işte kaleminizi, silginizi, e, gerçi şimdi üniversite sınavına girerken veya liselere giriş sınavında zannediyorum e, ÖSYM'nin kendisi veriyor. Tam ne emin değilim ama üniversite sınavından eminim. S- e, sınav silgisi kalemini e, ÖSYM'nin kendisi veriyor ama liselere giriş sınavını bilmiyorum. Onun için de en azından onun için de e, sınavda gerekli olan eşyaları önceden, yani bir gün önceden akşamdan hazırlayıp çantanıza koyun arkadaşlar. Böylelikle e, sınav günü onu mu koyayım, bunu mu koyayım, hazırlanayım mı? Yani kendinizi strese sokmamış olursunuz. Sınav sabahı ve sınava hazırlık sürecince nefes egzersizi. Nefes egzersizi bedenin ihtiyaç duyduğu oksijeni sağlar. Zihin dinginleştirir, yani sakinleştirir, tazeler.
Rahatlatır. Yapacağınız nefes egzersizleri dikkati, dikkati sürdürmenizi ve daha kolay konsantre olmanızı sağlar arkadaşlar. Enerjimizi daha verimli kullanabiliriz. Sınava hazırlık sürecinde ve sınav günü açığa çıkan heyecanı ve kaygıyı yönetmemizi kolaylaştırır. Uygulaması kolay ve keyifli olan bu egzersizlere sınava hazırlık döneminde hayatınızın parçası haline getirmenizi öneririm arkadaşlar. Mesela yoga, pilates, meditasyon gibi çalışmalarda zihni ve bedeni rahatlatır. Ancak sınav sabahı kısa süreli bedensel faaliyet gerektirmeyen bir egzersiz yapmak istiyorsanız nefes egzersizi yapabilirsiniz. Üstelik istediğiniz her zaman her yerde herhangi bir ekipmana ihtiyaç duymadan yapılabilecek bir egzersiz türü arkadaşlar. Sınava bir ay kala nefes çalışmaya başlamanız bunun da rutin bir alışkanlık haline gelmesini kolaylaştıracak, sağlayacak. Böylece sınav günü çok daha kolay egzersiz yapabilir, zihninizi, bedeninizi daha kolay sınava adapte edebilirsiniz. Sınav sabahı sınav kaygısı yaşamak istemiyorsanız mesela bir uzmandan destek alabilirsiniz. Tüm bu önerilerimiz ve sınav gününde daha rahat geçirmenizi sağlayacak. Ancak sınavı düşündüğünüzde yoğun kaygı yaşıyorsanız, sınav tarihi yaklaştıkça kaygınızla başa çıkamıyorsanız psikolojik destek alabilirsiniz. Sınav kaygısı ile tek başınıza baş etmekte zorlanmanız oldukça normal arkadaşlar. Hayatınızın belki de en önemli dönemlerinden birini yaşıyorsunuz. Bu süreçte profesyonel destek almanızda sınav başarınızın önünde duran bu engeli aşabilmeniz önemli arkadaşlar. Gerçek dışı beklentiler ve olumsuz düşünceler sonucu gelişen sınav kaygısı başarı potansiyelini maalesef olumsuz etkiliyor. Sınav kaygısıyla destek almadan başa çıkmak ne kadar zorlayıcıysa destek alarak üstesinden gelmek de bir o kadar kolay. Üniversite sınavı yaklaşıyor. Artan stresle başa çıkmak için stres yönetimi becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Gençler neden sınav kaygısı yaşıyor ve sınav kaygısı başarısı için faydalı hale nasıl getirilir? Ee, bunu da internetten araştırabilirsiniz arkadaşlar. A B A psikoloji, pardon özür diliyorum. Psikoloji uzman, e, ona geçelim.
Siz de sınav kaygınızı ve başarınızı etkilemek için, e, başarısını başarıya çevirmek için böyle işte nefes egzersizleri, kötü düşünceler ya da hmm, olumsuz düşünceleri kafanızdan atala, atarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Unutun yani. Yapabileceğiniz, çok ter dökeceğiniz sporlar geliyor olabilir ancak bu önerimiz havada hafif tempolu bir koşuda, yürüyüşte olabilir arkadaşlar. Koşu demi değil, yürüyüş. Amacımızın vücudu uyandırmak, harekete geçirmek arkadaşlar. Böylece güne çok daha yüksek tempoda enerjiyle başlamış olacak. Hem de dikkatinizi daha kolay toparlayacaksınız. Böylece daha kolay uyanacak, temponuzu yakalayacaksınız. on on beş dakika yapacağınız egzersiz sınava hazırlık sürecinde ve sınav sabahında size kolaylık sağlayacak. Ve bir de mavi ışıktan uzak durun. Güne başlarken ve günü bitirirken ekran detoksu yapın. Gün içinde hepimiz mavi ışığa maalesef maruz kalıyoruz. Normalde de böyle. Telefon, tablet, bilgisayar, internet. Dolayısıyla tüm günümüz mavi ışıklı, ışığı yükleyerek geçiyor. Mavi ışık için uzmanların önerisi yüksek düzeyde ışık etkisi olduğunu maalesef ki söylüyorlar ama biz yine de duramıyoruz. Mavi ışığa maruz kaldığımız sürenin fazlalığı ise uyku düzenini mahvediyor. Yorgunluk hissini artırıp göz kuruluğunu etkiliyor. Dolayısıyla bağışıklık sistemimiz çöküyor arkadaşlar. Mavi ışık etkisini azaltmak için ekran koruyucu kullanmak verdiğin zararın azaltmasını sağlıyor. Ancak yine de yeterli değil. Dijital ekranların yaydığı ışıktan arınmak, teknolojiden uzak yaşamak da günümüz için maalesef mümkün değil. Peki ne yapacağız? Bu öneri hepimiz için geçerli. Özellikle de sınava hazırlık yapan öğrenciler için daha da önemli. Sınava hazırlık yaptığınız dönemde gece yatarken mavi ışıktan uzak yatın. Mümkünse sınav sabahı uyandıktan sonra telefonla hiç ilgilenmeyin. Uyumadan önce son baktığınız şeyin telefon gibi dijital bir ekran olmaması da oldukça önemli. Alacağınız bu önlem hem mavi ışıktan korunmanızı hem de öğrenme sürecinizi etkiliyor. Uyumadan önce ekrana bakmak yerine gün içerisinde öğrendiğiniz ve hatırlamak istediğiniz bilgileri gözden geçirebilirsiniz.
Çıkardığınız özetleri uyku öncesi yirmi dakika tekrar edebilirsiniz. Öğrenmekte zorlandığınız formülleri, konuları tekrar edebilirsiniz. Bu sizin için daha faydalı. Uykudan önce yapacağınız bu tekrarla uyku sürecince zihninizde işleyecek ve unutmayacaksınız. Beynin yapacağı bu işleme süreci bilgilerin uzun süreli hafızanızda kalmanız, kalmasını sağlayacak ve hatırlamanızı kolaylaştıracak. Sınav sabahı ve aslında her sabah da güne benzer şekilde başlayabilirsiniz. Çoğumuz güne telefonumuzu kontrol ederek başlıyoruz. Oysa güne ekrandan uzak başlamak, öğrenmek istenen bilgileri tekrar etmek bilgi işleme sürecini kolaylaştırıyor arkadaşlar. Ve sınav sabahı en az sınava hazırlık süreci kadar önemsenmeli. Sınav gününe güzel bir başlangıç yapmak sınav motivasyonunuzu arttıracak. Sınav gününü verimli geçirebilmek en az yirmi gün öncesinden başlayarak bunu rutin haline getirmeniz lazım. Sınavdan bir gün önce iyi bir hazırlık yapılmadığında çoğunlukla telaş ve durgunlukla geçiyor. Aynen biraz önce dediğim gibi. Ya sınav kaygısını artıracak telefon görüşmesi yapılıyor ya sınava yönelik olumsuz düşünceleri zihnimize yineliyoruz arkadaşlar. Bazı öğrenciler artık sınav hazırlığını tamamlamış olmanın rahatlığıyla kutlama yaparken son gün istirahat ederek veya saatlerce bilgisayar oyunu oynayarak, telefonla konuşarak, internette dolaşarak geçirebiliyor. Oysa son gün zihni rahatlatmak, bedeni de çok yormamak lazım. Peki sınav sabahı sınavdan bir gün öncesi nasıl geçirilecek? Sınav başarısını olumlu etkilemek için ne yapacağız? Bunu detaylı paylaşacağım şimdi. Sınav sabahı için öneriler, sınav günü güzel başlayabilmek, özellikle de bir gün öncesini güzel geçirmek de mümkün. Üstelik iyi bir başlangıç yapabilmek için büyük efor harcamaya hiç gerek yok. Aşağıda paylaşacağımız önerileri sınav haftası ve mümkünse bir ay öncesinden başlayarak uygulayabilirsiniz ve bu sayede, e, sınav günü için rutin oluşturmuş ve alışkanlık yapmış olur sizin için. Uyku ve uyanıklık sürelerinizi ayarlayın, planlayın arkadaşlar. Yeterli ve düzenli uykunun faydası maalesef saymakla bitirilmiyor. Maalesef diyorum çünkü insanlar genelde, e, birde ikide uyumaz, uyumak yerine telefonla internette vakit geçirebiliyor maalesef ki. Ancak sınav sürecinde uykunun bizim için en önemli faydası dikkati sürdürmek ve konsantrasyonu sağlamadaki desteği.
Vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi depolayabilmesine yardımcı olmak ise ikinci bir destek. Bir diğer önemli desteği ise öğrenme sürecine, bilginin işlenmesine ve hatırlanmasına olan katkısı. Ayrıca kaliteli ve yeterli bir uyku stres ve kaygıyla da başa çıkmakta önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Yeterli ve Yeterli ve dengeli uyku olumsuz düşüncelerle ve gerginliklerle başa çıkmayı kolaylaştırır. Uyku sırasında algı, salgılanan melatoninin bağışıklık sisteminin güçlenmesini de destekliyor. Bu da sınav sürecinde istemediğimiz enerjimizi düşürecek hastalıklardan korunmamızı kolaylaştırıyor. Önerimiz her gün mümkünse aynı saatte uyumanız, en az yedi sekiz saat uyumaya özen göstermeniz. Uyku süresi kadar uyuduğumuz saatlerde önemli arkadaşlar. Yani uykunun önemini görüyorsunuz. Melatonini salgılayabilmemiz için tam karanlık saatlerde lamba, dijital ekran ışığı gibi aydınlatıcılardan uzakta uyumamız gerekiyor. Yapay ışıkta veya gün ışığında melatonin salgılanımını durur. Akşam yirmi bir itibariyle melatonin salınımı artarken gece iki ile dört saatlerinde en üst seviyeye ulaşır. beş itibariyle melatoninin salınımı tekrar düşmeye başlar ve günün aydınlanmasıyla durur. Bu nedenle düzensiz ve özellikle geç saatlerde uyuyanlarda yeterli melatonin salgılanmaz. Sınav sabahı kolay uyanabilmek ve güne uykusuz başlamamak için özellikle son on beş gün uyku düzeninizi bu şekilde planlayabilirsiniz. Böylece yataktan daha kolay kalkabilirsiniz. Sınav sabahı hafif ve dengeli bir kahvaltı ile güne başlayın. Güne kahvaltıyla başlamanız oldukça önemli. Sınav günü çoğunlukla heyecandan kahvaltı etmek aklımıza gelmez. Pek çok öğrenci sınava giderken hiçbir şey yemez. Oysa kahvaltı yapılmaması halinde uzun süre açlık göze alınmış olacaktır. Sınav günü öğrencilerin sınav salonuna erken gitmesi gerekiyor. Sınav salonuna gitmek için yolda geçirilen zaman erken varış ve sınav süresi düşünüldüğünde süre uzuyor. Açlık süresi uzadıkça dikkat dağılıyor, enerji düşüyor. Dikkatin dağılması, enerjinin azalması ve sınav günü isteyeceğimiz en son şey. Bu nedenle sınav sabahı hafif ama dengeli beslenmek lazım.
Metabolizmayı şaşırtmamak da önemli. Metabolizmanın şaşırmaması için mutlaka son bir hafta benzer şekilde kahvaltı yapmak gerekiyor. Kahvaltı saati ve yenilen besinler de sınav günüyle benzer olmalı. Hafif beslenme ise ağır yağlı kızartmaların, baharatların veya daha denenmemiş yiyeceklerin olmadığı bir beslenme. Sindirim zor besinlerde tercih edilmemeli. Dengeli beslenmek için ise enerji verecek, uzun süre tok tutacak sağlıklı besinler tüketmek gerekiyor. Sınav sabahı beslenmedeki değişiklik stres ve heyecanla da birleşince bağırsak düzenini bozabiliyor. Bu nedenle sınav günü kahvaltıyı ihmal etmemek ama yenilenlere de dikkat etmek gerekiyor. Sık idrara çıkaracak besinlerden ve fazla su tüketiminden de uzak durmak gerekiyor. Egzersiz yaparsanız güne daha dinç ve enerjik başlayabilirsiniz. Sınav günü nasıl egzersiz yapabilirim? Zaten çok heyecanlı olacağım diye düşünebilirsiniz. Egzersizi de tam bu sebeple yapmanız gerekiyor. Özellikle de sınava son bir ay kala egzersiz yapmaya başlamanız alacağınız verimi artırıyor arkadaşlar. Egzersiz denilince en az bir saat yapmanızda fayda var. Evet. Bütün bunları yaparsanız sınavınız ve stresiniz azalacaktır. Arkadaşlar, dediğim gibi olumlu düşünceler her zaman için, e, bizi hem rahatlatacak hem de kötü düşüncelerden uzak kalmış olacağız. E, sınav, e, yani hayatınızın sonu değil arkadaşlar. Evet, iyi, bir yıl boyunca, iki yıl boyunca veya üç yıl, dört yıl boyunca hazırlanıyorsunuz ve emeklerinizin karşılığını almak için sınava giriyorsunuz. Yani sınava, e, girerken sınavdan önce stres, kaygı gibi sorunları yaşıyorsanız dediğimiz gibi yazıda da belirtildiği gibi bir uzmandan yardım alabilirsiniz. Ee, başa çıkamıyorsanız ama sınava girerken de nefes egzersizleriyle kendinizi telkin edebilir, rahatlatabilirsiniz. Bu önemli ama uykunuza da dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, bugün sınavla ilgili Bazı bilgiler verdim sınav öncesi, sonrası, girerken ne yapmanız gerektiğini kısaca anlatmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz abone ol butonuna ve oradaki küçük zil bildirim, bildirimini de açmayı unutmayın. Benden gelecek sonraki videolardan haberdar olmak için hem abone olun hem de o zil bildirimini az önceden dediğim gibi açın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Şimdiden başarılar diliyorum.